Üstad, çocuklarda çok sık görürsünüz. Çocuk atçılık, benim çocuklarda da var. Oyuncak atlar var. Atıyla oynarken birden düşer. Çocuk attan düşünce kalkar atı tekmeler. Veya kafasını masaya vurur. Kafasını masaya vuran çocuk gelir o masaya yumruklar atar. Bu hangi savunma me- mekanizmasıdır dersek yansıtmadır. Çünkü çocuk kendindeki hatayı ne yaptı? Başkasına yükledi. Attan düştü, suçu ata verdi. At suçlu dedi. Döndü atı vurdu, ata vurdu. Veya kafasını duvara çarptı, kalktı duvara yumruk attı. İşte bunlar yansıtmadır. Buna lütfen dikkat edin. Bunu anlayabildik mi?
Anladık hocam.
Evet, anladım.
<clears throat> Gelelim bedenselleştirme. Diğer ismiyle organsallaştırma. Oldukça önemli bir savunma mekanizması. Ö S Y M sordu bir defa bir. İki, bu S O S sinyalleridir aslında. Sizde bunlar görülmeye başlanırsa psikolojik sorunlarınız artık kontrol dışına çıkmak üzere tedbir al demektir. Niye? Hocam, bireyin yaşadığı kaygılar, korkular, psikolojik sorunlar artık fizyolojik tepkiler oluşturmaya başlamıştır. Bireyin yaşadığı kaygılar, korkular kendini fizyolojik olarak da açığa çıkartmaya başlamıştır. Sınav anında karnına sancılar girer. Niçin? Sınav kaygısından dolayıdır. Yoğun bir korku yaşadığında uçuklar çıkar. Hani anne babalarımız der ya, sabah uyanırız uçuk vardır. Ne der bize? Korktun mu der. Korkuların, kaygıların uçuklara, sivilcelere neden olması yine aynısı bedenselleştirme dediğimiz bir savunma mekanizması. Somatikleşme, psikosomatik tepkilerin açığa çıkması demektir ve çok ciddi problemler yaratmaya başlar. Vatandaş, yani hep olumsuz demeyelim, <laughs> olumlu olsun mesela. Evlilik teklifinde bulunacak, o anki kaygı ve stresten dolayı mide bulantısı yaşar, kusmalar yaşar. Bunun sebebi işte o baskının, o kaygının yarattığı temel durumdur. İşte artık vücudun S O S veriyor. Ya bunları çözeceksin ya da güme gideceksin. Çocuklarda bu da önemli. Ö S Y M sorusu oydu. Ö S Y M dedi ki ilk lisede fizik dersinde yaptığı çalışmaların e, kötü oluşundan dolayı arkadaşlar tarafından alay edilen çocuğumuz ertesi günlerde mide bulantısı şikayetleri yaşamaya başlar. Annesi tedirgin olur, doktora götürür. Doktor tetkikleri yapar, bir şey bulamaz. Der ki çocuğunuzun fizyolojik bir sorunu olmamakla beraber okulda yaşadığı kötü olaydan etkilenmiştir. Şimdi okulda yaşadığın kötü olay mide bulantısı yapıyor ise işte bak bu bedenselleştirmedir. Hocam Türk filmlerinde bir sahne vardı eski Yeşilçam'da. Adam aşkından verem oluyordu, verem. Aşkından verem olunur mu? Olunur. Gerçekten de olunur. Çünkü yoğun kaygı ve korku senin E, şu anlarda, şu günlerde çok popüler olan o e, bağışıklık sistemini cidden düşürür, immün sistemini düşürür. O da en ufak bir mikroba karşı vücudun reaksiyon vermesine sebep olur. Yani ciddi bir reaksiyon oluşmasına sebep olur. İşte bedenselleştirme, kaygılarının, korkularının sende fizyolojik sonuçlar çıkartması. Yani patronun yanına çıktığında titremen o kaygıdan kaynaklıdır işte. İşte o kaygıdan dolayı titremeler, elin avucun terlemesi, baş ağrısı hissetmen kaygıyla alakalıdır. Anlaşılabilen yer var mı?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Haydi sor sor.
Hocam şimdi bu bedenselleştirme ile ketlenme arasında bir şey var. Hani bu bayılma şeyi veriyor ya mesela insan.
Ketlenmeye geleceğim. Ee, sen devam et. Ben söyleyeyim.
Ee, hocam ben soruda görmüştüm. Ben bunu ketlenme olarak düşündüm ama bedenselleştirme diyordu.
Neye mesela?
Ee, hocam işte bir şey oluyor. Sınıfta çocuğun bayılması işte bir şeyden dolayı, bir kaygıdan dolayı bayılıyor hocam çocuk. Bunu bedenselleştirme olarak almış.
Şimdi şıklarda, şıklarda eğer o dediğin soru o şekildeyse, öncelikle onu söyleyeyim çünkü iki kere iki bize dört etmez. Şu an senin bana dediğin gibi söylüyorum ben. Yaşadığı yoğun kaygıdan dolayı, çarpıcı yaşantından dolayı eğer çocuk bayılıyor ise, şoka giriyor ise, donup kalıyor ise biz buna ketlenme diyeceğiz. Blocking diyeceğiz. Blocking, yani buna lütfen dikkat et. Ketlenmedir. Yani kesinlikle o şey değildir. Nedir onun adı? Ee, bizim bedenselleştirme, organsallaştırmamız değildir. Eğer şıklarda, eğer şıklarda ketlenme yoksa işte o zaman bedenselleştirmeyi, organlaştırmayı göreceksin. Doğrudur. Eğer şıklarda var mıydı mesela ketlenme?
Hocam şıklarda hatırladığım kadarıyla yoktu herhalde. Tam hatırlamıyorum hocam soruyu da.
Ha işte şimdi bak, o nedenle işte bak benim anlatım tarzıma dikkat edin. Ben hepsini anlatıyorum ama biri yoksa diğerini seçmen gerektiğini de söylüyorum. Evet, az sonra anlatacağım ketlenmeyi. Senin demin dediğin şey ketlenme. Ama şıklarda o yoksa kaygı neye neden olmuş? Fizyolojik bütünlüğü hemen kapatmış mı? O zaman tamam, sen bunu e, organlaştırma veya bedenselleştirme diye işaretleyebilirsin. Ama orijinal cevabı ketlenmedir. Az sonra anlatacağım zaten. Gelelim annelerimizin, anne babalarımızın çocuklar üzerine. Bakın bundan sonra anlatacaklarımın neredeyse hepsi Ö S Y M tarafından hiç sorulmadı. Belki bir defa yirmi yılda sorulmuştur. Bu önemsizlikten demeyelim ama en azından bilmiş de olalım. Bölünme. Bölünme şudur. Bireyin çevresindeki insanları iyi kötü diye kategorize etmesidir. Ara form düşünememesidir. Yani ya iyisindir ya kötülerdensindir. Ya en çok sevdiğimsindir ya nefret ettiğimsindir. Bunun sebebi de nedir biliyor musun? Çocuklukta özellikle annelerimiz burada çok ciddi yanlışlar yapar. Size sorayım. Hocam bizim Türk kültüründe bir ailede yetişirsen dayı tarafı mı daha çok sevilmelidir, amca tarafı mı daha çok sevilmelidir sence? Dayılara mı düşkünlük vardır, amcalara mı?
Dayı. Amca.
Amca akrabalık olarak evet, akrabalık bağı olarak kabul ediliyor. Yalnız maalesef ki teyzeler daha çok, teyzeler halala şey, teyzeler dayılar daha çok sevilir. Amcalar halalar daha az sevilir. Buradaki cümlemi yanlış anlamayın. Akrabalık bağı bizim feodal yapımızda evet amcadan gelir ama yalnız annelerimiz bizim, annelerimiz bizim büyük bir ihtimalle dayıları, teyzeleri daha çok sevdiğimiz, amcaları daha az sevdiğimiz bir yapıya götürür. Hele ki boşanmış anne baba çocuğuysa annesinin yanında kalır. Anne tarafı iyi, baba tarafı kötü diye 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 en son ne olur? Bu çocuk büyüdüğünde insanları iyiler ve kötüler diye gruba ayırır. Ara form olduğunu düşünemez ve bu da çok kötü bir şeydir. İnsanlar iyiler, kötüler, iyi aralar da var. İnsanlar bazen iyi, bazen kötü olabilirler. Bu şekilde eğer biz çevremizdeki kişileri kategorize etme eğilimindeysek buna bölünme savunma mekanizması diyoruz. İyiler, kötüler. Buna lütfen dikkat et. Sorularda buna bak. İyi kötü ayrımı yapıyor isek. Bir de bunun bir türü var. İlkel idealizm. İlkel idealizm ne demektir? İlkel idealizm bireyin başkalarının davranışlarını abartma eğilimidir. Buna dikkat et. Abartma. Yani biri bu insana bir iyilik yaparsa onu melekleştirir. Ahmet Hoca ya mükemmel birisi. Ahmet Hoca küçücük bir hata yaparsa şeytanlaştırır. Yani bu da neyden kaynaklanıyor biliyor musun? Bu da e, babalarımızı, annelerimizi süper güç olarak görmemizden kaynaklanır. Onlara leke küçüklükten kaynaklı bir şey. Benim babam çok güçlüdür, kusursuzdur diye öğretilir veya öğrenirsin ya. İşte kusursuzluk, küçük lekeler bile olmayacak anlamına gelir. Bu anlamda biz soru çözüyoruz tabii. Psikolojik analiz yapmak diye niyetimiz yok. Eğer karşımızdaki bireylerin davranışlarını abartıyor isek, iyiliklerini veya kötülüklerini abartıyor isek, abartılı yorumlar yapıyor isek, en ufak bir davranışı abartarak sunuyor isek ilkel idealizm yapıyoruz. Melekleştirme veya şeytanlaştırma diye karşınıza gelir. Melekleştirmede mantık nedir? Demin dediğim kişinin iyiliğini abartmak, şeytanlaştırmak da ise yapılan bir kötülüğü çok ciddi bir şekilde abartmaktır. Halo horn etkisidir. Melekleştirme ve şeytanlaştırma rehberlikte biz bunu size anlatacağız. Halo horn etkisinin ne olduğunu söyleyeceğiz size zaten. Anlaşılabilen yer var mı?
Evet.
Bunları hızlı geçiyorum diye zannetmeyin. Çok kısa olduğu içindir. Dışsallaştırma yine çok sıkça yaparız. Bu nedir biliyor musun? Davranışlarımızı kontrol edemeyeceğimize dönük düşüncemizdir. Başka bir ifadeyle davranışlarımızın bizim dışındaki süreçler tarafından kontrol edildiğini, bizim dışımızdaki güçler tarafından kontrol edildiğini, bizim buna müdahale edemeyeceğimize dönük bir inanıştır. Kaderciliktir yani özetle hocam, kadercilik. Kısmet. Sınava girer, kaybeder. Kısmet kardeş ya. Nasip, nasibimizde yokmuş. Nasibimizde yokmuş derken ne demek? Ben zaten müdahale edemezdim ki.
Benim kara talihim, kör bahtım hesabı. Ya da kör, kara bahtım, kör talihim miydi? O neydi artık onu siz biliyorsunuzdur. Kaderci anlayış söz konusuysa kaderimizde yazgımızda bu varmış, yaşayacağız, ne yapak? Adam e, çok ciddi bir kaza geçirir, sakat kalır. Kaderimizde yazgımızda varmış. Kaderimizde yazgımızda varmış demek ona zaten müdahale edemezdim. Başkaları bunu yönetiyor demektir. Bu da çok